Eylül ayına geçtiğimizden beri o beklediğimiz yağışları maalesef alamadık. Türkiye çok ciddi bir kuraklık sıkıntısı yaşıyor. Özellikle büyük şehirlerimizde barajlar su alarmı vermekte. Kuraklığın had safhada olduğu bu aylarda sadece Marmara bölgesi değil, Karadeniz bölgesi de kuraklıktan ciddi manada etkilenmekte. Biliyorsunuz Türkiye'nin en fazla yağış alan şehri Rize'dir. Rize'de bile şu anda su sıkıntısı mevcut. İlerleyen yıllarda bu artabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi üç yılı Türkiye'de en fazla kurak olan bölge Karadeniz bölgesi. Geçenlerde bir söyleşiye rastladım. Bir akademisyen demiş ki Karadeniz bölgesinde barajlar var biliyorsunuz. Bu barajlar nem miktarını arttırıp yağışların daha fazla görülmesine neden olabilirmiş. Yani Doğu Karadeniz'de bol bol baraj var. Bu tamamen yanlış bir bilgi. Yani spekülasyondan öteye geçemez. Önünüzde harita var. Bu harita on yıllık yağış anomalisini gösteriyor. Bakın orada Doğu Karadeniz bölgesi Türkiye'nin en kurak bölgesi arasında yer almakta. beş sigma altında ortalamanın. E bu da demek oluyor ki son on yıldaki kuraklık had safhaya gelmiş. Yani barajlarla yağış rejiminin artması arasında hiçbir korelasyon yok. Küresel iklim değişikliği baraj falan dinlemiyor. Ayrıca barajların doğaya verdiği zararı da burada gelip tartışmayalım isterseniz hocam. Böyle spekülasyonlara da hiç gerek yok. Çünkü bu barajlar bölgedeki iklim yapısını da değiştirmekte. Bu spekülasyonlar ve saçma söylemler bir kenara dursun. Önümüzdeki beş gün boyunca ülkemizdeki kuraklık devam edecek. Sadece Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz bölgesinde çok zayıf lokal yağış geçişleri beklenmekte. Yani bulutlu ve hafif yağışlı diyebiliriz bu duruma. E diğer bölgelerimizde kuraklık artacak. Hatta sıcak hava dalgasıyla beraber sıcaklıklarımız yaz mevsimi değerlerine tekrardan çıkma ihtimali var. Peki bu sıcak hava dalgası ne kadar güçlü? yirmi Eylül'den yirmi beş hatta yirmi altı Eylül tarihine kadar etkili olacak Afrika kökenli sıcak hava atağı bütün bölgelerimizde sıcaklıkların mevsim normallerinin yedi sekiz derece üstüne geçmesiyle sonuçlanacak. Size birkaç kısa bilgi vereyim sıcaklıklarla alakalı. Mesela Marmara bölgesi, İstanbul'da sıcaklıklar otuz üç otuz dört dereceyi bulabilir. Ege'de, İzmir'de otuz beş otuz altı dereceyi bulabilir. Akdeniz'de yine otuz sekiz dereceye kadar çıkabilir sıcaklıklarımız yirmi bir yirmi altı Eylül tarihleri arasında. En güçlü günü yirmi üç yirmi dört Eylül. Keza yine İç Anadolu'da yirmi beş derecenin üstünde tüm şehirlerimiz sıcaklıklar çıkma ihtimali yüksek. Doğu Anadolu'da yirmi yirmi beş derecelerde sıcaklık bekleniyor. Güneydoğu Anadolu'da kırk dereceye çıkabilir. Hatta kırk dereceye geçen şehirlerimiz olabilir. Urfa gibi. Sıcak hava dalgasından en az etkilenecek bölge tüm Karadeniz kıyı şeridi. Sıcaklıklar burada yirmi beş derece, yirmi altı derece ortalama ölçülebilir. Hadi yirmi yedi yirmi sekiz derece maksimum değerlere ulaşabilir. Ama bu sıcak hava atağının, yani Afrika kökenli sıcak hava atağının en fazla etkileyeceği bölgenin başında Marmara ve Ege bölgesi geliyor.
Üçüncü sırada Güneydoğu Anadolu, dördüncü sırada İç Anadolu, beş ve altıncı sırada yani son sıralarda Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesi. Şimdi yirmi altı Eylül'den bahsediyorum. yirmi altı Eylül tarihine kadar bu sıcak hava atağı ülkemizde etkili olacak dedik. Yani olma ihtimali yüksek olduğunu söyledim. Fakat yirmi altı Eylül'den sonra ikinci bir Medicane ihtimali var Akdeniz bölgesinde. Sayısal modeller zaten haftalardır bu çıktıyı veriyor. Yani Medicane ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Ben de videolarda sizlere bunu deklare ediyorum sürekli. yirmi altı yirmi yedi Eylül tarihlerinde İtalya açıklarında kategori bir hatta kategori iki kasırga oluşma ihtimali çok yüksek. Yani her çıktıda bu modellerde kasırga veriliyor. Bu kasırganın rotaları arasında Türkiye'de olduğu için sizlere haber vermek istedim. Henüz kasırga oluşmadı. Yani tam detay veremem. Belki Adriyatik'te oluşacak, belki Ege'ye kadar çıkacak. Hiç belli olmaz. Oluştuktan sonra, detaylar belli olduktan sonra sizlere net bir şekilde nereye vuracağını ve ne şekilde etkileyeceğini söyleyebilirim. Henüz çünkü kasırga ortaya bile çıkmadı ama ortaya çıkma ihtimalini modeller yüksek olduğunu söylüyor. Kasırga çıksın çıkmasın yirmi altı Eylül'den sonra batı bölgelerimizde yani Marmara, Ege, Akdeniz bölgelerimizde yağış rejiminde bir artış olacak. Özlenen yağışlar geri gelecek. Çünkü Medicane Akdeniz'den geçtiği sırada Balkanlardan bir soğuk hava dalgası inmekte. Bu soğuk hava dalgasıyla beraber Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'da sıcaklıklarımız düşecek ve ciddi oranda yağmur olasılığı artmakta. Karadeniz bölgesinde sıcaklıklar çok yükselebilir. Evet, garip bir şekilde batı bölgelere soğuk hava dalgası inerken özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde sıcaklıklar otuz dereceyi geçebilir. Yine Karadeniz bölgesi kurak kalmaya devam edecek ama yirmi altı Eylül aslında tam bir soğuk hava atağı değil. Tam soğuk hava atağı yani mevsimine göre normal bir soğuk hava atağı Ekim'in ilk haftası bekleniyor. Rusya merkezli, Rusya'dan bizim ülkemize inip tüm bölgelerimizi etkileyebilir. Hatta yükseklere ilk kar düşebilir bu soğuk hava dalgasıyla beraber. Peki ne zaman ve hangi tarihte etkili olacak? Ekim'in ilk haftası diyebiliyorum. Net bir tarih veremem. Çünkü bazı modellerde üç, bazı modellerde beş, bazılarında yedi Ekim tarihleri aksediliyor. Dolayısıyla netleşen bir bilgi yok ama böyle bir soğuk hava dalgasının varlığı çok yüksek ihtimal modellerde mevcut. Etkileyeceği bölgeler çok çok yüksek ihtimal Karadeniz kıyıları olacaktır. Aynı zamanda kar sınırları da bin beş yüz iki bin rakıma düşebilir. Ekim ayında ilk soğuk hava atağımız gelirse devamı da omega tipi engelleme ile gelme ihtimali var. Çünkü biz soğuk taraftayken Avrupa sıcak tarafta. Ekim ayının ilk haftasında Türkiye ve Azerbaycan bu tür sinoptikleri çok sever. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabi beğendiyseniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.